Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, erdem her insanda doğuştan gelen ve var olan bir güçtür. Bir insanın yaratılıştan gelen iyi huy ve davranışlarının tamamıdır. Erdem, insanca düşünmek ve insanca davranmaktır. Yani erdem kısaca insanı insan yapan değerlerin tamamıdır. Ünlü bir düşünür erdem hakkında şu tarifi yapmıştır. Mutluluk erdemin ödülü değildir, erdemin ta kendisidir. Ahlaki erdemler bir insanın iyilik yapma yeteneği, isteği ve arzusudur. Yani iyiliğin bizzat kendisidir. Nezaket, saygı, hürmet, alçak gönüllülük ve bunun gibi birçok değer erdem ve güzel ahlakın basamaklarıdır. Değerli dostlar, şimdi sizlerle yine güzel bir öykü paylaşmak istiyorum. Çok eski devirlerden birinde barış içinde yan yana yaşayan iki komşu ülkenin hükümdarları birbirlerini her fırsatta şaşırtmayı çok severlermiş. Doğum günlerinde ya da bayramlarda birbirlerine ilginç armağanlar göndererek hediyeleşirlermiş. Böylece birbirlerine zeka üstünlüğü gösterme gayreti içerisinde olurlarmış. Hükümdarlardan biri bir gün ülkenin en ünlü heykeltıraşını huzuruna çağırmış. Ondan birer karış yüksekliğinde altından birbirinin tıpatıp aynısı üç insan heykeli yapmasını istemiş. Bu üç heykelin aralarında bir fark olacak. Ama bu farkı sadece hükümdar ve heykeltıraş bilecekmiş. Heykeller hazırlanmış ve doğum gününde komşu ülkenin hükümdarına gönderilmiş. Heykellerin yanına bir de mektup konulmuş. Heykelleri yaptıran hükümdar bu mektupta şöyle diyormuş. Doğum gününü bu üç altın heykelle kutluyorum. Bu üç heykel birbirinin tıpatıp aynısı gibi görülebilir. Fakat içlerinden biri diğer ikisinden çok daha farklıdır ve değerlidir. O heykeli bulunca bana haber veriniz. Hediyeyi alan hükümdar önce heykelleri tarttırmış. Üç altın heykel de gramına kadar eşitmiş. Ülkesinde sanattan anlayan ne kadar insan varsa huzuruna çağırtmış. Hepsi de heykelleri büyük bir dikkatle incelemişler fakat aralarında herhangi bir fark görememişler. Aradan günler geçmiş. Bütün ülke hükümdarın sıkıntısını duymuş fakat kimse çözüm üretemiyormuş. Hükümdar en sonunda yardımcılarından gelen bir öneriye kulak vermek zorunda kalmış. Fazla isyankar olduğu için bir zamanlar zindana attırdığı bir gence haber göndermiş. İyi eğitimli, akıllı ve zeki olan bu genç hükümdarın bazı isteklerine karşı çıktığı için zindana atılmış. Başka çaresi olmayan hükümdar merakı da iyice arttığı için genci zindandan çıkartmış ve huzuruna çağırtmış. Merakını anlatmış. Bunun üzerine genç adam heykelleri önce detaylı bir şekilde incelemiş. Sonra da çok ince bir tel getirilmesini istemiş. Teli birinci heykelciğin kulağından sokmuş. Tel heykelin ağzından çıkmış. İkinci heykele de aynı işlemi yapmış. Tel bu kez diğer kulaktan çıkmış. Üçüncü heykelde tek kulaktan girmiş, bir yerden dışarıya çıkmamış. Ancak telin sığabileceği kadar bir kanal kalp hizasına kadar uzanıyormuş. Oradan da öteye gitmiyormuş. Hükümdar genç adamın ortaya çıkardığı bu gerçeği hemen heykelleri gönderen komşu hükümdara mektupla yazmış. Mektupta şunlar yazılıymış. Kulağından gireni ağzından çıkartan, yani sır saklamayan insan makbul değildir. Bir kulağından giren diğer kulağından çıkıyorsa, yani o insan öğüt dinlemiyorsa o da makbul değildir. En değerli insan kulağından gireni yüreğinde saklayan insandır. Yani öğüt tutan ve ketum olan makbuldür. Bu çok değerli ve anlamlı hediyen için sana gerçekten minnettarım. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, kıymetli gençler, bu hikayede anlatılan şey erdemli bir insanın en önemli özelliklerinden birini anlatmasıdır. Dedikodudan uzak duran, kalbini temiz tutan ama onun da kirlenmesine izin vermeyen kişi erdemli bir davranış sergilemiş olur. Çıkarcı olmak yerine erdemli olmanın daha önemli, daha faydalı, daha harika bir şey olduğunu bilen kişi hayatını her daim ama gerçekten her daim huzurlu ve bereketli yaşayacaktır. Çıkarcı olanlar kısa vadede belki karlı olabilirler ama orta ve uzun vadede, hatta öteki dünyada hep erdemli olanlar kazanacaktır.